Bir gün yok olacak 15 insan organı. Herkesin aynı yapıda olduğunu düşünüyorsanız tekrar düşünün derim. Ayrıca bütün organlarımızın hayati ölçüde önemli olduğunu düşünüyorsanız yine yanılıyorsunuz demektir. İnsanın Türeyişi kitabının ilk bölümünde Charles Darwin yaklaşık olarak bir düzine organı işlevsiz ya da neredeyse işlevsiz olarak tanımlamıştı. Ancak Darwin'in kataloğu tamamlanmış olmaktan çok uzaktı. Hatta vücutlarımız ihtiyacımız olmayan parçalarla dolu. O yüzden gelecekte yok olacak 15 organımızın şok edici bir listesini hazırladık. Videoya bir beğeni bırakın ve keyfini çıkarmaya bakın. 15. Vücut kılları. Vücut kılları insanları ağır hava şartlarından korumak için gelişmişti. Peki ya şimdi ne işlevleri var? Rahat yün hırkalarımız ve deri ceketlerimizde de kıla ihtiyacımız var mı dersiniz? Aslında insan vücudundaki kılların çoğunun hiçbir işlevi yoktur. Dolayısıyla gelecekte yok olmaları oldukça yüksek bir ihtimal. Belki kaşlarımız bu hususta istisna olabilir. Ne de olsa terin gözlerimize girmesini engellerler. Ayrıca erkeklerin sakalları da karşı cinsi etkilemekte önemli bir rol oynar. 14. Paranazal sinüsler. Üstelik bunlardan bol bol var ve ön, etmoidal, sfenoidal, çene sinüsleri olarak ayrılıyorlar. Hatta kimse bu sorunlu ve sümük dolu boşluklara neden sahip olduğumuzu bile bilmez. Belki de kafamızı daha hafif hale getirmek için olabilir. 13. Dış kulak kasları. Örneğin tavşanlar ve köpekler gibi bazı hayvanlar kulaklarını bağımsız bir şekilde hareket ettirebilir. Ancak bu nasıl mümkündür? Şu egzotik isimli kaslar sayesinde tabii ki. Peki ya insanların da bu kaslara sahip olduğunu biliyor muydunuz? Bazı insanlar bu sayede kulaklarını hareket ettirebilir. Ancak bu çok da kıskanılacak bir şey değil. Çünkü bu kaslar hiçbir amaca hizmet etmez. Haklarında ilgi çekici tek bir bilgi var, o da kimse nedenini anlamasa da olumlu duygulara tepki veriyor olmaları. 12. 20 yaş dişleri. Ah bu acı, bu bela. Vücutlarımız bu dişleri neden üretiyor ki? Sadece sonradan çekilsinler diye mi? İlk insanların hayatta kalmaya yetecek kaloriyi bulmak için bitkileri çiğnemesi gerektiğini herkes bilir.
Ancak günümüzde insan nüfusunun yalnızca %5'i bu işlevsiz dişlere sahiptir. Bunun yanı sıra insan çeneleri evrim sürecinde küçülmüş ve bu sebeple neredeyse hiçbirimizin ağzında bu dişlere yetecek yer bile kalmamıştır. Bu dişler diş macununun olmadığı günlerde yedek öğütücüler olarak çalışıyordu. Ancak günümüzde umarız ki bu listeden adı silinecek ilk şey olurlar. Yüksek dişçi masraflarına son. 11. Boyun kaburgası. Daha önce hiç boyun kaburgası diye bir şey duymuş muydunuz? Hayır mı? O zaman kendinizi hazırlayın. Bunlar muhtemelen sürüngenlerin çağından kalma bir dizi boyun kaburgasıdır. Günümüzde de nüfusun %1'inden daha azında görülür. Bazı insanlar sadece sol taraflarında bu kaburgaya sahipken, kimilerinde her iki tarafta da vardır. Sıklıkla sinir ve damar sorunlarına sebebiyet verebilirler. Belki de bu yüzden çoğu insan onları aldırmayı tercih etmektedir. 10. Palmaris kası. Dirseğinizden bileğinize kadar giden ince uzun bir kas vardır. Lakin bu kas günümüzde insanların %11'inde halihazırda kaybolmuştur. Dolayısıyla tamamen yok olacağını tahmin etmek çok da uçuk bir ihtimal değil. Bir zamanlar sallanmak ya da tırmanmak için önemli bir kas olsa da günümüzde gerçekle yüzleşelim arkadaşlar. Eğer bir dövüş ustası ya da kaya tırmanışçısı değilseniz bu kas umurunuzda bile olmaz. Hatta yokluğunu bile fark etmezsiniz. 9. Erkek meme uçları. Burada ilk olarak sormamız gereken soru şu. Neden hem erkeklerin hem de kadınların meme uçları var? Aslında bunlar oldukça ilgi çekici bir hikayeye sahip. Doğmamış bir çocuk, cenin gelişiminin erken safhalarındayken teknik olarak cinsiyetsizdir. İşte bu yüzden meme uçları hem erkeklerde hem de kadınlarda bulunur. Ancak çoğu durumda erkekler genellikle süt salgılamaya yetecek kadar prolaktin seviyesine sahip değildir. Gerçi bu kurala istisna oluşturacak durumlarda görülmüştür. 8. Arrector pili kasları. Bu resmen tatlılar tatlısı bir şey. Bu ufak kaslar sayesinde hayvanların kürklerini kabartarak çevre etkilerinden kendilerini yalıtmaya veya başkalarını korkutmaya çalıştığını biliyor muydunuz? Kedinizin hiç daha önce bir kirpiye döndüğünü görmüş müydünüz? İşte o hali bu kasların işi.
Bu arkadaşlar hayvanların olduğundan daha büyük görünmesini sağlamaya çalışır. Bu sayede de düşmanlarını korkutup kaçırma şansları artar. Şimdi de size ufak bir sürprizim var. Evet, insanların da böyle kasları var. Tüylerimizin diken diken olması da bu kasların işi. Korktuğumuzda, şaşırdığımızda veya üşüdüğümüzde tüylerimiz diken diken olur. Lakin görünüşe göre kürkümüzü kaybedip yerine sıcacık kıyafetler kazandık. Artık dondurucu soğuklardan ya da rakiplerimizden korunmak için ek bir katmana ihtiyaç duymuyoruz. Dolayısıyla bu kaslar da muhtemelen zamanla yok olacaktır. 7. Apandis. Bu organa neden ihtiyacımız var ki? Kalın bağırsaklara bağlı bu dar kas tüpü yüzyıllar önce işe yarayan bir şeydi ve insanların hayvansal gıdalardan daha çok bitki tükettiği zamanlar selülozun emilimini yapan özel bir organdı. Peki ya şimdi? Bazı araştırmalar bu organın aslında işlevsel olabileceğini gösteriyor. Çünkü sık sık ishalden şikayetçi olan insanlara iyi gelebilecek özel bir bakteri depolayabilir. Ancak apandisiniz iltihaplanarak apandisite de yol açabilir. Bu en yaygın acil durumlardan biri olarak değerlendirilir. Genellikle hemen bir operasyona girmenizi gerektirir ve yalnızca 8 dakika civarında süren laparoskopik ameliyatla halledilebilir. Bu arada yapılan araştırmaların erkeklerin apandisit olmaya kadınlardan daha yatkın olduğunu gösterdiğini biliyor muydunuz? 6. 13. kaburga. En yakın kuzenlerimizden olan şempanzelerin ve gorillerin fazladan bir set kaburgası var. Peki ya insanlarda? Çoğumuzun 12 kaburgası varken yetişkin insanların %8'inde fazladan bir kaburga bulunur. 5. Koksiks. Koksiks'i daha önce hiç duymamış mıydınız? Peki ya diğer ismi olan kuyruk sokumunu duymuş muydunuz? Çoğu memelinin hala denge ve iletişim için kullandığı kuyruğundan bize geri kalan tek şey budur. Gerçi kuyrukla doğan bebeklerin kaydedildiği 100'den fazla vaka da oldu. Peki ya kuyruk sokumunun amacı nedir? Aslında hiçbir amacı yok ama buraya yine de birkaç tane kas bağlanır. Ayrıca oturup geriye doğru yaslandığımızda kendimizi destekleyebilmemizi sağlar. Ancak hayati bir öneme sahip değildir. 4. Üçüncü göz kapağı.
Gerçekten üçüncü bir göz kapağımız mı var diye sorabilirsiniz. Evet, biz insanlar gözümüzün içinde bir köşede ufak bir kata sahibiz. Bu, memelilerin ve kuşların gözlerini tozdan korumak ve gerektiğinde temizlemek için sahip olduğu zardan geriye kalan şeydir. Aynı zamanda görünürlük de sağlar. Artık bu özelliğe ihtiyacımız kalmadığı için büyük bir olasılıkla zamanla yok olacaktır. 3. Darwin noktası. Bu nokta zaman zaman modern insanların kulaklarının üstünde küçük, katlı bir deri noktası olarak bulunabilir. Belki de uzaklardaki sesleri duymamızı sağlayan daha büyük bir şeklin kalıntısından ibarettir. Geçmişten el sallayan bu noktaya günümüzdeki insanların sadece %10'u sahiptir. Ancak bir teoriye göre çok daha fazla kişi bu görüntünün sorumlusu olan genin taşıyıcılığını yapmaktadır. Sadece onlarda görünür değildir. Neyse, duyma yetisini güçlendiren onca modern teknolojiyle birlikte günümüzde kayboluyor olması da büyük bir şaşkınlık yaratmayacaktır herhalde. 2. Köprücük altı kası. Bu küçük kas hemen omzun altında ilk kaburgadan köprücük kemiğine kadar uzanır. İnsanlar hala dört ayak üzerinde yürüyor olsaydı işe yarar olurdu. Uzun bir süredir dört ayakta yürümememize rağmen bazı insanlarda bu kaslardan hala bir tane bulunur. Kimimizde hiç yokken bazılarımızda da iki tane vardır. 1. Ayak parmakları. Evet, doğru duydunuz. Bilim insanları ırkımızın eskiden ayaklarının ortasıyla yürüdüğünü ve dengesini o şekilde kurduğunu buldu. Ancak zaman içinde dengemiz ayak baş parmağımıza doğru taşındı. Araştırmalar aynı zamanda denge merkezimizin içeri doğru kaydığını da gösteriyor. Buysa aslında insanların eskiden denge kurmak için ayak parmaklarına ihtiyaç duyduğu fakat günümüzde onları oldukça az kullandığımız anlamına geliyor. Eğer durum böyle devam ederse ayak parmaklarımıza da ihtiyacımız kalmayacaktır.